Merhaba arkadaşlar, ben Zümra.
Ben de Ertuğrul.
Biz araştıralım öğrenelim diye bir kanal, YouTube kanalı açtık. Böyle şeyleri yani araştıracağız. Bilmediğimiz şeyleri araştırıp öğreneceğiz. Sonra sizinle paylaşacağız. Bugünkü konumuz da kediler. <laughs> Gördüğünüz gibi bunlar da bizim evin kedileri. <laughs> Bu Maya.
Bu Maya, bu Pamuk, bu Çilek, bu da Beşiktaş.
Evet, böyle gördüğünüz gibi 3 tane yavrumuz var. Bu arada bir tane kızımız var. Doğurdu. <laughs>
Kedinin cinsi var mı Zümra?
Ankara cinsi.
Zümra, kedilerle ilgili bize ne anlatmak istersin?
Şimdi kedilerin sağlıklı kedinin ağzında tam 30 tane dişi varmış. Ve Ankara kedilerin ön ayaklarında 5, arka ayaklarında ise 4 parmak var. Ankara kedilerinin kulaklarının içi böyle bebek yani pembedir, yani böyle güzel bir açık pembedir.
Bakalım.
Şuradan.
Evet. Mayamız uyuyor şu anda.
Ama ellesek de bir şey demiyor.
Bebişlerimiz de süt içiyorlar. Değil mi Ertuğrul?
Ama uyandı.
Sen ne söylemek istersin Ertuğrul? Kediler hakkında. Kedileri seviyor musun?
Evet.
İlk defa mı bir kedin oldu?
Evet. Bazen ama Maya yaramazlık yapıyor.
Nasıl bir yaramazlık yapıyor?
Böyle mutfak şeylerin üstüne çıkıyor. Sonra koltuğu yalıyor.
Hı hı. Ertuğrul, evde kedi beslemek güzel mi?
Evet, hem de çok güzel.
Zor olan kısmı var mı?
Var.
Nedir?
Kedilerin kumunu temizlemek.
Neden zor kedilerin kumunu temizlemek?
Iy, çok kötü kokuyor.
<laughs> Evet, yavrularımız doyumunu tamamladı. Zümracığım, kedilerimizi tanıtabiliriz şimdi.
Beşiktaş oğlan.
Evet.
Mavi gözlü. Bu Pamuk, benim kedim. Bu da mavi gözlü kız. Bu Çilek, bu da mavi gözlü ve bu da kız. Bu annemin kedisi. Bu da kardeşim Ertuğrul'un kedisi.
Zümra, Çilekle Pamuk birbirine çok benziyor. Nasıl ayırt ediyorsunuz?
Şu Çilek, çileğin nereden olduğunu ayırt ediyorum çünkü kafasında bir siyahlık var.
Evet.
Bu da Pamuk, yani bembeyaz olduğu için Pamuk koydum.
Zümra, sence evde kedi beslemek güzel mi? Tavsiye eder misin bizi izleyenlere?
Tabii ki de çok fazla tavsiye ederim. Ama kedilerle ilgilenmeniz lazım. Nasıl diyeyim, yani normal ilgilenme olarak da ilgilenebilirsiniz. Yoksa küsebiliyorlar. İkincisi de hani kedilerinizle böyle ilgilenmeniz lazım. Yoksa böyle bitlenebilir, işte ne bileyim pirelenebilir. Yani ona bakım yapmanız lazım.
Peki aşıları konusunda ne dersin?
Aşılarını da her ay yaptırmanız lazım. Ne bileyim, bu Beşiktaş beni arada sırada böyle yapınca ısırıyor, yalıyor. Bana bir hastalık geçmesin diye hem kendinize aşı hem de yavrulara ya da kedilere aşı yaptırmanız lazım.
Zümra, kedilerle ilgilenmediğin zaman sana küstüklerini nasıl anlıyorsun?
Ben ne bileyim, benim yanlarıma çok gelmiyorlar. Hep kaçıyorlar. Onları ellerime aldığımda bir yaklıyorlar. Sonra böyle hemen benden böyle elimdeyse böyle kaçmaya çalışıyorlar.
Peki şu an ne yapıyor kediler?
Kendilerini temizliyorlar. Yalıyorlar.
Pamuk ama Çilek temizlemiyor. Çilek temizliyor.
Evet, bunlar bizim kedilerimiz arkadaşlar. Siz de bir kedi beslemek isterseniz bu şekilde evde kedileri uygun bir ortamda besleyebilirsiniz. Evet Zümra, biraz önce kedi bitinden bahsettin. Bunları kedilerimize gelmemesi için ya da geldiğinde tedavi etmek için ne yapabiliriz?
Geldiğinde yapmanız gerekenler size veterinerlerin önerdiği şampuanlar, özel spreyler ve özel böyle yıkanırken böyle kullandığımız şampuanlar. Diğer şampuanları normal sürüyorsunuz. Onları önereceklerdir özel olarak. İkincisi de evde yani para mesela vermek de istemiyorsunuz diyelim. Bir tane böyle fısfıslı bir küçük bir şişeyi böyle içine sirke doldurup gördüğünüz yerleri sıkabilirsiniz.
Kedilerin üzerine mi sıkıyoruz?
Evet.
Peki kedilere zarar vermez mi sirke?
Hayır, vermez.
Peki, teşekkür ederiz. Yavrular da çok tatlı bu arada, oyun oynamaya başladılar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.